Keratokonus genç yaş hastalığı aslına bakarsanız. Çünkü genç yaşlarda hasta daha bilinçsiz olduğu, çocukluk ve gençlik yaşlarında çok ovaladığı için gözlerini daha çok ortaya çıkıyor. Ama tabii genç yaşlarda da insanlar gördüğünü görmediğini çok kolay anlayamadığı için hani bazen bunlar atlanabiliyor maalesef. O yüzden düzenli çocukların şikayeti olsa da olmasa da senede bir okullar açılmadan önce mutlaka bir göz kontrolünden geçmelerini bu yüzden de istiyoruz aslına bakarsanız. Ama bir şekilde düşünürsek daha çok genç yaş hastalığı denilebilir. Hatta ve hatta 50'li yaşlardan sonra, yani 45'li 50'li yaşlardan sonra keratokonus var olsa dahi sonrasında ilerleme hızı kendi kendine azalıyor ve düşüyor. Yani o saatten sonra nereye kadar ilerlediyse o kadarla kalıyor. Daha kötüleşmiyor bile denilebilir. Yani daha çok bu nedenle genç yaşta daha çok riski olan bir hastalık.